Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Koko da burada, Baldi de burada. Baldi birazcık dostlarım.
Merhaba arkadaşlar.
O yüzden böyle çok konuşmak istemiyor. Koko sen
Ee, şöyle geldim arkadaşlar. Ben de Minecraft oynuyoruz. Minicraft.
Yolculuğu harbiden bu yolculuk bitmiyor. Bu yolculuğun artık
Köy ne alaka lan?
dostlarım Bahamalara gidiyoruz. Yani Bahamalarda yapacağız.
Dur köy.
Çok eğlenceli olacak.
Niye bir ilk defa köy görmüş gibi şeyim?
Baldi sen gittin mi?
Oğlum ya her gün köy çıkıyor. Bir gün çıkmasın ya. Her her çektiğim videoda köy çıkıyor ya. Ben koşamıyorum.
Evet şu an Baldi'nin midesi aşırı bulanıyor dostlarım. O yüzden onunla da konuşmamamız lazım. Tamam ben buraya oturacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kaptana sorayım istiyorsanız ne kadar yolumuz kaldığını da adamı rahatsız etmeyelim.
Şöyle.
Adam uçağı sürüyor. Jackson gelmedi dostlarım. Jackson'ın işleri varmış. Tatili bizim için ayarladı, bedava tatil. Biz şimdi tatile gidiyoruz.
Şöyle. Ee, madenci var mı? Ma madenci.
Uçak diyor yani pilotu orada konuştururken ya bir şey yapsa uçak
Madenci olsun ya.
arkadaşlar Bahamalara gelene kadar oturacaksınız böyle.
Olmazsa seni döverim. Bakayım bakayım.
Sürpriz mi yaptın? Ne sürprizi lan?
Yok bir şey yok. Oha.
Tatil kıyafetimi aldım. Oha. Çek bakayım şalteri.
Ekmek güzel, çok iyi.
Çek. Lan Koko ne oldu sana? Oha dostlarım. Katerina. Oha.
Şöyle.
Bana bak lan Koko, bana niye don aldın oğlum? Altına don gelmişsin. Benim bu don lan. Ben niye don giyiyorum? Evet dostlarım, şu anda üzerimde görmüş olduğunuz Yüce Usta tişörtü A G'sinde tam zamanında satışta.
Tamam.
Tişörtü çok istiyordunuz ve biz de yaptık. w w w nokta böyle güzel de bir Yüce Usta tişörtünden alabilirsiniz.
Aga şunları alayım.
Yüce Usta gözlerinden lazer çıkartıyor.
Niye alamıyorum lan?
O yüzden ben siteye gittim, harflermeyi unutmayın. Açıklamada link bıraktım, kartlarımı ekledim. Videoya devam edelim.
Ben
Çok havalı olmuşsun Koko, felaket. Nasıl Katerina, beğendin mi kıyafetini?
şöyle
Koko saçımın rengi değişti. Bir şey oldu lan.
nasıl lan?
Bir tık rengi değişmiş Katerina. O kadardan bir şey olmaz ya. Baldi'ye niye kıyafet aldın oğlum?
Beyler.
Baldi adam hala bak bize bakmıyor.
Lan taç çıkmıyor.
Baldi nasıl olmuş, beğendin mi? Biraz iyi değilsin ama.
Abi nasıl? Alamıyorum.
Ay Allah seni kahretmesin adam ya. Neyse sen bunu kır şurada da uçağı ağırlık bozma uçağı.
Bir saniye ya.
Tamam onu kır şimdi, oturun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bak
Bir saniye arkadaşlar, ben ayarlara gideyim bir.
Bahamalara yolculuk devam ediyor.
Oyun
Bekleyeceğiz yani. Uçak da bayağı ilerliyor şu an. Başka yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar.
dost ateşi koru kodil ateşi
Ne sesi o?
Ses nereden geliyor?
ee, kalıplar anında yeniden doğma denemeler.
Lan uçak yanıyor. Dostlarım alev falan geliyor. Uçak ne oluyor lan?
Galiba şimdi oldu.
Bir şey var, göremiyorum ki bir şey. Evet, kanat yanıyor.
Bakayım.
Sakin ol, dur sakin ol, sakin ol. Konuşturma Baldi, dur. Dostlarım pilotun yanına gideceğim. Pilot sormam lazım. Uçak şu an yanıyor, alev alıyor, bir şey oldu.
Haydi.
Pilot, pilot. Pilot.
Pilot! Pilot iyi misin? Pilot bayılmış dostlarım, pilot!
T N T patlat mod.
Kendine çek, bir şey yap. Lan uçak titriyor, devam ediyoruz yürümeye. Aşağı atlayalım, aşağı atlayalım, gelin. Uçak düşecek Katerina, şu an uçak düşecek Katerina, bir şey oluyor.
Kalıplar eşya bırakır.
Nasıl atlayalım?
Atlayacağız işte bir şekilde, pilot gelin, atla.
Anında yeniden doğma denemeler.
Gel burada. Atlayın, atlayın Yusuf, atla.
Hileler. E, her zaman gündüz.
Allah kahretsin. Düştük abi.
Aa bir dakika lan, her zaman gündüz olsun, evet.
Boğulacağım, boğulacağım.
Boğulma boğulma gel, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oğlum nereye düştük, kafayı yiyeceğim ya. kırk yılın başı bir tatil yapayım dedim. Onda da uçak bozuldu ya.
Gün ışığı. Hile.
Ha? Bir de yağmurumuz eksikti. Tam oldu, her şey şu an çok iyi oldu. Bütün gözler uçağın yüzünde ya.
He. Her zaman gündüz yaptım da.
Gidiyoruz. Belki Bahamalara geldik. Belki Bahamalara geldik Katerina. Belki de bu uçak firmasının iniş yöntemi bu şekilde.
Aha geldi.
Belki de korkuyla indiriyorlar. Burası Bahamalara benziyor çünkü dostlarım bakın. Yani bir adadayız.
Az önce niye gelmemişti lan?
Ne bileyim Katerina, ben de. Orada bir şey var, görüyor musun?
Nerede? Ne var?
O yağmur dur baksana. Koko gel bakayım ben de. Orada. Yılan Katerina, yılan var orada.
Ben gelmem, ben gelmem. O tarafa gitmeyelim.
Geliyor Katerina, saldıracak. Tamam öldürdüm.
Tamam alıyorum.
Oğlum burada yılanlar falan var Koko.
Tamam.
Harbiden oldu ya. Uçak nerede? Uçak ne oğlum?
Kazmayı da aldım, bitti.
Pilot bu bay bayılmış falan güzel bir şeyler oldu.
Az önce ne oldu lan? Niye gelmiyordu? Çok merak ediyorum.
Telefon nerede?
Çok konuştum ama ya. Doğru, evet.
Ara ara. Telefonu koy bir yere ara. Koy şu onun üstüne.
Gideyim şöyle. Gıdayım.
Sen Katerina, sen çık. Dostlarım belki bizim köy içerisinde falan var.
Her zaman gündüze basmıştım.
Çekmiyor ki. Bip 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 diyor. Burada telefonu çekmiyor Katerina. Baldi niye gelmiyor? Baldi de değişik hareketler yapıyor. Baldi buraya gel ya. Telefon çekmiyor.
Her zaman gündüzden çıkartsam mı?
Dostlarım balayına gittik.
Evet çıkartacağım da bir dakika.
Gidiyoruz.
Aa golemi almayı unuttum. Allah benim belamı.
Başımıza gelenlere bakın ya. Yok. Hat çekmiyor. Koku sen de bakayım. Dene dene sen dene. Allah kahretsin ya. Şu anda bir adaya düştük. Burası ada mı? Nasıl bir yer burası?
Tamam.
Hiçbir şey de geçmiyor, hiçbir şey yok.
Katerina salyangoz öldürdüm. Oğlum burada garip garip hayvanlar falan da var. Artık burada yaşayacağız gençler. Başka bir çaresi yok bu işin. Artık bildiğiniz burada yaşayacağız yani. Dur şuradan odun modun kırayım ben. Lazım olur.
Nasıl burada yaşayacağız ya?
Gel bakayım.
E Katerina nasıl gitmeyi düşünüyorsun? Uçak düştü. Telefon çekmiyor. Nerede olduğumuzu şu an bilmiyoruz. Koordinat dostlarım uçuk yani şu anda. Böyle iki yüz binlerde falanız şu anda. Geri gitmemiz en az bir ay sürer. Buradan yürümeye kalksak. O bile çok zor. Adayı mı keşfetsek acaba?
Nereye gidiyor lan bu?
Gemi bir şey yapalım, gidelim ya.
Katerina gemi yani gemi varsa karnımıza çakır tekne yapabiliriz. Küçük tekne olsa karnımızı acıktırır yani. Arkadaşlar bence en iyisi güzel bir keşif yapalım, tamam mı? Bu adayı bir keşfedelim arkadaşlar.
Lan gel, nereye gidiyorsun?
Baldi bize katılırsa inşallah güzel olacak. Belki burada birileri falan yaşıyordur, onlardan yardım isteriz. Yani çünkü burası büyük bir yere benziyor arkadaşlar.
Bu ne yapıyorsun?
O yüzden de beni dinleyin.
Gel yanıma.
Ama çok önden gitme. Çok fazla yılan falan var zaten.
Gel.
Evet çok garip şeyler var dostum.
Lan gel yanıma gel, döveceğim he seni.
Lan filler bile var orada, şuraya bakın. Oha fil var.
Heh.
Katerina karşıya bak.
Gel.
Ben, ben görmüyorum hala.
Vuramıyorum.
Oha.
İki tane fil var. Hatta oğlum burada Tamam fillere saldırmayın bak.
Dört taneler.
Bir fillerle uğraşmak.
Allah'ım gelmiyor.
Tatile gidiyorduk biz, of ya. Ben bu nitroksitleri dostlarım tamamen koruma amaçlı almıştım.
Yaklaşma, çok yaklaşma.
Fil kardeş merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Şşt, bak bak arkaya bak.
Nereye bakayım?
Baksana.
Ne var orada?
Zebra var.
Aa, filler çok garip dostlarım. Bak buradan nehir geçiyor Katerina.
Nereye gidiyor bu golem? Değişik he.
Değişik bir adaya düştük dostlarım. O kamp alanı buldum, gelin.
Aa, vurmuyor bana.
Buldum, koş. İleriye bakın dostlarım, ileride kamp alanı var.
Çok iyi.
Yemin ederim kamp alanı buldum.
Hemen alayım şöyle.
O ses ne lan? Oha! Şuraya bak Katerina, arkamda ne var? Kokarca mı bu, ne bu?
Sen beni niye vurmuyorsun? Bana niye vurmuyorsun?
Bu öyle bir şey.
Rakun.
Demir niye çıkmadı ya?
Ha, çok komik ya. Kamp alanı buldum. Gelin benimle, gelin. Daha dostlarım vallahi billahi.
Demir vermedi.
Bir tane sandalye var. Karınca bile var ya.
Belanı vermesin.
Karınca burada bir şey var. Aa burada şeyler.
Bir dakika.
Ulan bir dakika, ben bunları daha demin yere Katerina sen de gördün.
Ee, şöyle Google amcamıza söyleyeyim. Ee,
Aa, yok, yok oluyorlar.
Evet.
Merdiven yok oldu. Bunlar envanterimde, ben bunları daha demin yere koymuştum.
e,
Bunlar benim envanterime nasıl geldi ya?
bir saniye.
Acaba lanetli bir yere mi düştük Katerina? Burada dostlarım iskeletler falan var.
Ee,
Bunlar normal insanmış büyük ihtimalle ama
demirler normalde kaç tane?
neyse ben gidiyorum. Ama çadır
He, golemi öldürdüğümüzde max üç tane demir çıkıyor.
dönerse burada eski insanlar.
Biz de şöyle üç tane alalım.
Ne diyorsun oğlum ya?
Şöyle. Tamam.
Bulamasın acaba? Biz yamyam adasına falan düşmüş olmayalım ya Minecraft'ta falan gibi.
Hmm. Hı hı. Tamam, şimdi e, şöyle şuradan ayarlar. Hayatta kalma, tamam. Oldu. Üç tane demirimiz oldu. Demirimiz. Gidelim tekrardan o tarafa. Benim balta bitti, kül oldu. İleride bize. Şöyle. Taşları kıralım, taş. Taş abilerimizi. Bu kum mu lan? Kum muydu lan? Neyse. Alayım şöyle taş. Şöyle. Tahtadayız ya daha yeni ya. İyi. Her zaman gündüzü bu arada çıkartacağım, merak etmeyin. Onu.
Tamam, şimdiliğine bize yirmi beş tane yeter. Tamam, gidelim. Tamam, burayı da kapattık. Şimdi gidelim. Konumumuz kırk dörttü. kırk dörde gidek. Adana'mdan gel yek. Yek yek gel yek. Hadi lan kırk dört kırk dört. Konumumuz kırk dörttü. kırk dört elli sekiz yüz yirmi beş miydi neydi? kırk dört getir bana kırk ve dört. Yatağım. Ya aman boş ver, bir tane daha yaparız. kırk dört. Aha. Şurada atladım. Aga kırk dört buralar mı mı? Heh, buralarda falan da. Şöyle hemen tahta alayım. Hemen ev yapacağım. Niye bilmiyorum. Aa, ben bir dakika crafting'im vardı. He, yapmışım evet. Şöyle hemen aletlere geçek. Ee, çubuk yapalım önceliğine. Yani olmazsa olmaz bir tane hop, bir tane de şundan, bir tane de şöyle bana şunlardan ver kanka. Hmm, sizi şuraya koyacağım şimdilik. Şöyle. Aa, yatağım buradaymış. Tamam, çok iyi. Sizi de şuraya koy. İki tane şeyimle bir kılıç yapabilirim. Çünkü başka bir şey kalmadı. Kılıç yapayım o zaman. Şöyle güzel oldu bence. Yani balta daha iyi kılıçtan da bu kaç vuruyor? altı, dört. He, yani kılıç demir daha iyi. Şimdi ben en son şeyleri kazıyordum. Kralim. Şu kalkanı aldığım iyi oldu. Şöyle.
Tamam. Şöyle alalım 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 aldık. elli sekiz. Şöyle sekiz sekiz yapacağım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. bir iki üç dört beş beş dört beş altı yedi sekiz. Hmm. Burada maden varmış. Aa, ışık. Love mı? Düşünsenize elmas buluyormuşuz. Ama şimdi ben buraya değmeyeyim, tövbe tövbe. Elmas bulursak yani iyi olur. Orada. Tamam. Şuradan seni de kazayım. İki oldu. Ya da oğlum küçük ev olmuyor mu ya böyle? Bakayım bir. Sanki oluyor ama. Bir, bir tane büyüteyim ya. İki tane büyüteyim aga. Bir iki. Allah belanı. Neyse. Hmm, kürek lazım. Kürek. Cürek ver bana, cürek. Cüreğimizi de aldık. Cürek. Yatağı da şuraya koyayım. Başlangıç noktamı da aldım. Şöyle şunları da alayım. Bu arada eşya düşmeyi de kapatacağım. Yatak kırılma lan. Aa, kırılacak kırılacak. Aga ben Minecraft noob'uyum. Şöyle şunları da koyayım. Az kaldı. Ee, bir beş on tane toplayayım. Ya da yok oğlum, daha tavan var ya. Ben burada cam bulur muyum ki? Cam o zaman dur, ilk önce cam bulayım. Yani şey kazayım. Koşamıyorum ben.
Ver bana. Şunları da toplayayım. Yani bir bir stek rahat yeter bence. Ama bir stek çok fazla. Bence çünkü on altılık veriyor galiba. Hmm. İnce cama çevireceğim. Tamam ya, şimdilik yeterli kırk yedi. Sonra gene toplarım zaten. Şu beş taneyi de şöyle oluşturayım. Ee, sen bir git lütfen. Ben şu yatağı şuraya koyayım. Şöyle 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 şöyle. Tamam ya, solak değilim ama sola koyuyorum. Çok mantıksız. Şu, şu kalkanı da şimdiliğine çıkarayım. Çünkü daha savaşta değil. O zaman niye kılıç elime alıyorum, o da doğru. Hemen bir fırın yapacağım. Camları pişireceğim. Obala. Bir tane yeterli. Şuraya koydum. Camlar burada. Hmm. Bunlar olmuyor. Bunlar olmuyor. Çubuk olabilir. Çubuk toplayayım. Ee, çok tatlı ta, tahta. Çok beyaz şey bulayım. Ve siyahlardan. İlk bir beyazlardan bulayım. Zaten az lazım bana. Bunlardan. Yani şimdi yeterli.
Şöyle. Tamam. Oo, çok oldu aga. <laughs> Bistek ne? Çok fazla yapmışım be. Anam kayboldum galiba. Sen kayboldun mu ufak? Allahu ekber düştüm. Demir demir demir. Gördüğüm an alırım demiri valla. Oha! Ne kadar var bir bak. Beş tane varmış. Şurada da var. Alayım. Aldım gidiyorum altı tane. Şimdi ben buradan tam boşuna taş gitti. Lan lan bir daha düşme. Bir daha düşmek istemiyorum. Aga şura ev ben altı tane şey. He. Dur ilk önce şunlara bir atayım. Gelme bana. Bir dakika, çok fazla çubuk olmaz mı ya böyle? on dokuz yeter yeter. Yani kırk yedi tane yapacak değilim değil mi? Bir iki tane sandık yapalım. Bir tane niye oldu lan? Heh. Şöyle. Şuraya. Ya yağmur yağmanın sırası mı şimdi ya? Yağmur yağmanın sırası mı gerçekten? Şöyle.
Ben biraz sustum gene ya. Hep böyleyim agalarım. Gene mi bitti gerçekten ya? Az kalmış zaten. beş tane toplayıp ya da beş taneden az toplayayım. Çünkü boşuna giderse. Lan burada bin tane şey varmış ya, çubuk. Kullandım. Hı. Hadi. Bunu da aldım. Yani yeterli. Bakayım. sekiz yok lan, yetmez. Tamam şimdi yeter ama. Şimdi yeter evet, on iki tane. Net yeter yani. Yetmezse döverim he. Şöyle evi bitirip hemen videoyu bitireceğim. Camları koymayacağım bu arada, size söyleyeyim. Belki de koyarım. Bakacağız. Tamam. Siz de dur da gereksiz şeyleri. Yani şimdi lazım olmayanları koyayım bir. Bakayım. Ekmek kalsın, sen kal. Ee, bir dakika, ilk önce evet. Bir bakayım ince cam. on altılık mı? Ama yanlış koyarsam işim biter. O yüzden yanlış koymamam lazım. Şöyle camlarını bitirebilirim, bilmem. Lan. En zoru orta. İş, iş. Şimdi bana çok mu çubuk lazım? Çok lazımmış. Şu, şunları alayım. Hemen hepsini çubuğa dönüştüreceğim. Çubuk benim en sevdiğim kişiydi. Hadi bunlar da olsun. Biz de o sırada artık videoyu bitirelim bence. Evet arkadaşlar. Bu bölümde de evin yarısını falan milan yaptık. Ee, şöyle dokunmayı da şöyle yapacağım. Hı. Olmuş mu? Olmuş tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman gene yarın bu saatlerde görüşürüz.